Neden gamlı yaslıdır hüzün Etyemez köyü? Sönmüş fakir ocağı bacalar tütmez olmuş. Tükenmiş kara ağaç çamanda mı yas tutar? Yamaç hasret çekiyor, gözyaşı bitmez olmuş. Evler virana dönmüş, çakır dikeni bitmiş. Göçenler yuvasını baykuşlara terk etmiş.
Ee, ismim İhsan Arslantaş. Etyemez Köyü muhtarıyım. Emekli memurum aynı zamanda. Ee, dört beş senedir yazları köye geliyorduk. Sonra muhtar olduk. Şimdi köyde kalıyoruz. Doğma buralı, büyüme farklı yerlerde büyüdük ama neticede memleketimize geldik. altmış altı yılında ayrıldım. Ee, iki bin on beş yılında tekrar geldim. Köyümüz bin dokuz yüz yılında köy statüsüne kavuşmuştur. Daha önce Gürün'ün Sarıca köyüne bağlı mezra iken bin dokuz yüz yılında köy statüsüne kavuşmuştur. bin dokuz yüz yılından bu yana da köy olarak devam etmektedir. Köyümüzde hayvancılık, tarım, meyvecilik, yani Anadolu'nun birçok köyüne göre güzel bir köy, verimli bir köy. Özellikle hayvancılık yapılması için çok güzel bir ortam var, merası bol. Nüfusumuz e, genelde bin beş yüze yakın bir nüfus var. Ama e, yüz kişinin haricindeki hepsi gurbette yaşıyor. Yazın üç yüze çıkıyor, kışın kırk elliye düşüyor nüfus. Ya gurbetçilere bizim şeyimiz e, emekli olanlar, bir işe güce ihtiyacı olmayanlar, durumu iyi olanlar köyüne dönsün, yatırım yapsın, ev yapsın, köyümüz gelişsin diye biz teşvik etmeye çalışıyoruz. Birlik beraberlik çok iyi. Düğünde, nişanda herkes bir araya gelir. El birliğiyle gereken yapılır. Bayramlarda, hayırlarda, cenazelerde. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Bayramlar güzel. Eski bayramlara yakın bir şekilde geçiyor. Herkes birbirine gider, bayramlaşır, şey yapar. Yani şehirdeki gibi değil. Vallahi belediye başkanı ben tanımıyorum ama bizim derneğimizin aracılığıyla duyduğumuza göre çalışkan biri olduğunu biliyoruz. E bizim zamanımızda tabii o Esenler belediyelik değildi. Bakırköy'e bağlıydı. Ben de oturdum orada on sene. Sonradan ilçe oldu. Yani belediye başkanını basından bir de bizim oradaki köylülerimizin tanı anlattıkları kadar biliyoruz yani. Genelde memnunlar.
Benim ismim Mehmet Ali Bahçıvan, bu köylüyüm. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. Yaklaşık kırk küsur senedir de yurt dışındayım. Fırsat buldukça senede bir ay, üç hafta, dört hafta eğer e, imkanımız olduğu çerçevede e, işte e, baharı yaşamak için bazen bir haftada geldiğim oluyor. E, yurt dışında ikamet ediyorum. Köyümüzde bin dokuz yüz seksen üçte çıktık. Ya pardon, seksende çıktık. Çocukluğu burada geçti tabii ki on altı yaşına kadar. on altı yaşımda gittim. Şu an elli yedi yaşındayız. Ya, bayağı oldu. Çocukluğumuz burada geçti. Ee, çocukluğu tabii ki kıyaslayabilirim. Arada dünyalar kadar fark var. Ben mesela e, son yıllarda e, burada e, sürekli üzerine basıp geçtiğim bitkileri e, tekrar keşfetmeye başladım. Ne bileyim e, arazide işte e, çeşitli taşları, ağaçları, bitkileri keşfetmeye başladım. E, çocukken görmediğim şeyleri e, sonradan görmeye başladım. O şekilde söyleyeyim. Onun için e, sürekli e, memleket e, çekiyor. Yani sadece köyün ortasında oturup işte muhabbet etmekten daha ziyade e, dağ taş e, dolaşmayı daha e, çok tercih ediyorum. Çünkü hakikaten çok şeyleri görmemişiz. Şimdi görmeye başladık. Ha şimdi e, ne bileyim bundan kırk sene önceki köyün e, yapısıyla tabii ki şimdiki yapısı bir değil. Bazı e, işte üzücü olaylar olmuş. Yani şöyle sıfatı değiştirilmiş. E, köy olsun, köyün arazisi olsun. E, o bir türlü e, işte cereyanımız olmuş, telefonumuz olmuş, yollarımız çok muazzam bir şekilde e, yapılmış. Her türlü imkan sağlanmış. Yani e, dağda, taşta, her yerde internetle e, her yere ulaşabiliyorsun. E, o iyilikleri var. E, tabii ki kaybımız da var. Yani e, bizim jenerasyonun daha önceki jenerasyonda fazla kalan olmadı. E, özlem devamlı var. Valla şöyle diyeyim yani e, yurt dışındaki gurbetçilerin hepsi e, öyle ahım şahım e, belli bir yere gelmiş ya da bir şey yapmış e, değil. E, tabii ki başarılı olmuş insanlar da var işinde gücünde. E, onlara tavsiyem e, çocuklarını geldiği zaman e, büyük de olsa küçük de olsa e, çocuklarına e, e, memleketlerini göstersinler, e, memleket sevgisini aşılasınlar. E, ne bileyim tatilin en azından bir kısmını denizde değil de e, gitsin Terelik'te ırmağın kenarında geçirsinler, bence daha zevkli.
Söylemek istediğim, dürüst olsunlar, çalışkan olsunlar, yatırım yapsınlar. Yani Türkiye illaki İstanbul'da iş yapacağım diye bir şey yoktur. Kafayı çalıştıran, isteyen, azimli olan insan köye de yatırım yapabilir. Burada da kazanç elde edilebilir. Yani illaki gemiye yükleme şart değil. Kamyonla da gönderebilirsin, her tarafa dağıtırsın. Yani bu kırk sene önceki gibi değil her şey.
Hasan Basri Teymur, bin dokuz yüz altmış iki Etyemez doğumluyum. Yani bu köyün çocuğuyum. Çok erken çıktım ben bu köyde. Ee, yetmiş dörtte çıktım, İstanbul'da ikamet etmekteyim. Fırsat buldukça köyümüzü ziyaret etmeye çalışıyoruz. O günden bugüne neler değişti dersen çok şeyler değişti. Örnek e, fizikmen değişiklik var. Örnek insanlarımız daha farklılaştı. Köyümüz güzel bir köy, küçük bir köy. Fakat insanları saygılı, sevgili, misafirperver. Köyümüz oldukça keyiflidir. Eskiden daha keyifliydi. Şimdi hepimiz gurbetçi olduğumuz için bir araya gelme şanslarımız çok az. İşte önümüzde bayram var, gitmem gerekiyordu, gitmedim. Yani iki üç tane ahbabımı, akranımı, büyüklerimizi görmek adına bir hafta erteledik. Tatilimizi uzattık. Bir başka örnek vereyim. Şu an belki toplasanız otuz kişi olmaz. Fakat köyümüzün nüfusu tahmin ediyorum ki iki bin beş yüze yakın. İşte bulunduğunuz Esenler'de en az yüz tane evimiz var. Yüzü çarparsanız, yani isteğimiz köyü terk etmek değil. Geçim derdiyle çıktığımız için köyümüz bir hasret. Göz ağrımız. İnsanları uzaktan da görsek, ufacık sürtüşmemiz dahi olsa o bizim kıymetlimiz. Herkese değer veren, değerli insanlarla birlikte yaşamak bize mutluluk veriyor. İsteriz ki ülke de böyle olsun. Köyümüze hoş geldiniz. Güle güle de gidin.
Yazı seyrede dursun, makus ömrün tüketmiş. Kaş çatmış kaşın kahı, takati yetmez olmuş. Kurumuş derelerin çekilmiş onca suyu, endamı servilerin göğe ermiyor boyu. Dalında serçelerin tükenmiş şimdi soyu.
Karataşın önünde bülbüller ötmez olmuş. Ağılları yıkılmış duvarda yoktur helik. Çeşmeler sitem eder ya sabır der terelik. Ağderede sahipsiz garip bakar herlelik. Çaresiz bekliyorlar kimseler gitmez olmuş. Ee, Ben İlhami Arslantaş, Etyemez Köyü'nden İstanbul'da yaşıyorum. Ee, yaklaşık kırk yedi kırk sekiz senedir İstanbul'da yaşıyorum. E, senede bir kere memleketimize geliyoruz. E, bundan sonra da herhalde yazları burada, kışları İstanbul'da olacağım. Çocukluğum e, burada geçti. İlkokulu bitirdikten sonra ayrıldım. Ee, önce Tokat Turhal'a gittim. Ondan sonra İstanbul'a İstanbul'a gittim. Orada kaldık. Baba ocağı başka bir şey. Başka bir duygu. Ee, ister kırsal olsun, ister verimsiz topraklar, çorak topraklar olsun. Ee, yine de burası çekiyor. Memleketi çekiyor. Ki ben emekli oldum. Emekli oldum. Ee, dedim bir de ev yapayım. Ee, yazları gider kalırım. Kışın da İstanbul'a dönerim çocuklarımın yanına diye. Oynardık, koşardık, işte çeşitli oyunlar e, oynardık. Ancak ben e, ta o zamanlardan beri e, ben sanatla, sanata karşı bir ilgim vardı. E, biraz da oyunlardan biraz imtina ederdim. Yani kenarda bir şeyler yapmaya, e, geliştirmeye çalışırdım. Ben yaklaşık e, ilkokul, ilkokul yıllarından beri bir hevesim vardı. E, sürekli yazıyordum. Ancak e, bir ara ara verdim. Daha sonra tekrar e, devam etti. Yaklaşık elli, elli senedir yazıp çiziyorum. Daha önce bir Kalemin Teri adında bir e, kitap çıkardım. Ardından e, yaklaşık yirmi yirmi iki e, tane e, ayrı antolojide yer aldım. E, daha sonra işte bu e, Derinden Doruğa isimli kitabımı çıkardım. Daha, e, İstanbul'da Halkoder adında bir e, Halk Kültürü Ozanlar Geliştirme Dayanışma Derneği adı altında bir dernek, derneğin kurucu genel başkanlığını yaptım. İşte e, yetiştirdiğim insanlar var.
Şiir e, tekniği üzerine yetiştirdiğim insanlar var. E, mu, e, onlar da e, bizim için mutluluk kaynağı. Onların geleneklerimizin yaşaması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gurbetçiler e, tabii ki zor. Yani İstanbul'da olmakta, e, yurt dışında olmakta zor bir şey. Vallahi e, şimdi emekli olduktan sonra, emekli olduktan sonra memleketlerine dönmeleri, e, buraların havasını, suyunu e, teneffüs etmeleri e, güzel bir e, şey. Seher yeli deli deli esme kurbanın olayım. Sürükleyip bir çalıya asma kurbanın olayım. Sevgiyi ver, sevgi dile. Canı yakma bile bile, körpe tomurcuğa hele basma kurban olayım.